Jandarma karanlığı yardı, sabahın ilk ışıklarıyla harekete geçti. otuz iki ilde aynı anda düğmeye basıldı. Fethullahçı terör örgütünün yeniden yapılanma çabasına büyük darbe indirildi. Son iki haftadır yürütülen operasyonlarda altmış iki şüpheli yakalandı, kırk biri tutuklandı, dördü hakkında adli kontrol kararı verildi. Cumhuriyet Başsavcılıkları ile koordineli yürütülen operasyonlarda örgüt üyelerinin ankesörlü hatlarla haberleştikleri, sözde yardım kuruluşları üzerinden finans sağladıkları ve sosyal medya hesaplarından propaganda yaptıkları ortaya çıkarıldı. Adana'dan İzmir'e, Konya'dan Van'a kadar uzanan baskın zinciri, jandarmanın titiz takibiyle adım adım ilerledi. Bakan Yerlikaya, Fethullahçı terör örgütünün hiçbir yapılanmasına izin vermeyeceğiz, emeği geçen jandarmamızı kutluyorum dedi.